Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2'de muhtemelen bilmediğiniz 11 tane özellik göstereceğim. Çok farklı bir içerikte karşınızdayım. Böyle videolar gelsin diyorsanız videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Ayrıca kendinizi test edin. Bakalım bu özelliklerden kaç tanesini biliyorsunuz, kaç tanesini bilmiyorsunuz. Yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi bakalım özelliklere geçelim. Hemen servise gidiyorsunuz. Serviste bu şekilde yürüyebiliyorsunuz. Shift'e bastığınızda hızlanıyor. Şu şekilde arkadaşlar serviste yürüyebiliyorsunuz. WASD yürüme yazıyor bakın alt bölgede. Böyle CTRL ile eğilebiliyorsunuz. Tırınızı bu şekilde aşağıdan rahat bir şekilde modifiye edebiliyorsunuz. Böyle yakından modifiye edebiliyorsunuz. Birinci özelliğimiz bu şekildeydi. Low bed bir dorse alıyorsunuz. Bu low bed dorse ile F7'ye bastığınızda bakın Enter'a basıyorsunuz. Dorse ayarla şeklinde bir seçenek çıkıyor. Bu dorseyi bu şekilde uzatıp kısaltabiliyorsunuz. Bakın dorse daha uzun bir hale geldi gördüğünüz gibi. F7'ye bastığınızda şurada şöyle bir seçenek çıkıyor. Dorseyi ayarla şeklinde. Buraya geliyorsunuz. Dorseyi bu şekilde kısaltabiliyorsunuz. Dorse kısaldı ve bu şekilde sürmek çok daha kolay. Üçüncü özelliğimize geldik. Yeşil ışık yandı. Bekliyorum. Arkamdaki araçlar kornaya basacak. Duyduğunuz gibi arkada kornaya basmaya başlıyorlar eğer yeşilde ilerlemezseniz. Bu da oyunun güzel ve az bilinen özelliklerinden bir tanesi. Bakın bekliyorum. Yeşil yandı şimdi. Tekrardan kornaya basacak arkadaki. Evet, ilerlemezseniz bu şekilde kornaya basıyorlar. Şimdi geldik diğer bir özelliğimize. Bu şekilde tren yolunda bekliyorum. Tren gelecek. Bakın tren geliyor. Bakalım çarpacak mı, duracak mı? Normalde bunların kapanması gerekiyor ama ben tren yolunun ortasında durduğum için tren bu şekilde geliyor ve bakın gördüğünüz gibi bayağı bir yavaşladı. Durdu, duracak artık. Size çarpmıyor arkadaşlar. Bekliyoruz. Tren tamamen beni bekliyor şu anda, durdu. İlerliyorum. Buradan şimdi ilerleyeyim ben. Bakın ben ilerleyince de şöyle ilerledim. Ve tren bu şekilde geçiyor. Bu da oyunun güzel bir özelliği. Yani tren rayında kalırsanız, yoğun trafikte olsun bir şeyde olsun, tırınıza çarpmıyor. Sizi bekliyor. Ondan sonra bakın yol açılıyor ve ilerlemeye devam ediyorsunuz.
Geldik bir başka özelliğimize. Uzun süredir ETS2'yi oynuyorsanız zaten bu özelliği büyük ihtimalle biliyorsunuzdur. Şu anda oyunun saati 22:01 gördüğünüz gibi. İskandinavya'dayım. Oslo bölgesindeyim. Buradaki havayı görüyorsunuz. Gökyüzünü görüyorsunuz. Gayet hava aydınlık. Gayet parlak. Bakın görüyorsunuz, bildiğiniz gündüz gibi ama 22 şu anda oyun saati. Şimdi bir de Paris tarafına bir gideyim. Gördüğünüz gibi Paris kapkaranlık. Yani bu da demek oluyor ki oyunda farklı bölgelerin farklı hava, aydınlık, karanlık durumları mevcut. ETS2'de de bunu bize çok güzel yansıtmışlar. Bakın Paris'te hiçbir şey gözükmüyor neredeyse. Hava kapkaranlık. Şu sokak ışıkları olmasa gerçekten oyun şu anda kapkaranlık olacak. Saati de göstereyim. 22:05. Bu özelliği büyük ihtimalle biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Şimdi geldik başka bir özelliğe. Bu özelliği büyük ihtimalle bilmiyorsunuzdur. Bunun için servise gelmeniz gerekiyor. Servise geliyorsunuz. Daha sonra boya bölümüne gidiyorsunuz. Boya bölümüne gittiğinizde burada çok güzel bir detay hazırlamış SCS. Normalde bakın buradan renkleri seçtiğimizde, modifiyeleri, renk modifiyelerini seçtiğimizde buradaki renkleri kendimiz ayarlıyoruz bu şekilde. Yani istediğimiz rengi yapıyoruz. Ama bunun farklı bir seçeneği daha mevcut. Şurada bir ok işareti var. Bu ok işaretine bastığınızda bakın burada ön tanımlı hazır renkler mevcut. Birçok arkadaşımız eminim bunu bilmiyordu. Buradan bakın istediğiniz rengi bu şekilde SCS önceden hazırlamış, seçebiliyorsunuz. Normalde böyle geliyor. Herkes buradan şu şekilde değiştiriyor. Böyle yapıyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor ama burada hazır zaten şablon şeklinde mevcut. Bütün hepsinde yok. Sadece buradan yapabildiğiniz bazı seçeneklerde mevcut. Bakın bunda da varmış mesela. Şöyle istediğinizi seçebilirsiniz. Dediğim gibi bu özelliği büyük ihtimalle bilmiyordunuz. Bunlarda da var. Çok güzel seçenekler mevcut. Şöyle hepsini sizlere hızlı hızlı göstereyim. Bakın böyle oluyor. Şu çok güzel oldu bu arada. Şunu şöyle yapınca baksanıza. Bu bayağı güzel oldu bu arada. Bunda da varmış. Bunu da göstereyim. Bu da bu şekilde oluyor. Bunda da varmış. Bu da bu şekilde oluyor arkadaşlar. Boya paketlerinde de böyle güzel bir olay var. Büyük ihtimalle bu özelliği de bilmiyorsunuz. Bu özelliği görebilmek için ayarlara girip seçenekler, oynanış bölümünden yorgunluk simülasyonu özelliğini açmanız gerekiyor. Bu özellik yeni DAF'ta mevcut. Bu tırda bu özelliği görebilirsiniz. İçine geçiyorsunuz. Yükümüzü de aldık. Yükünüz de olması gerekiyor tabii ki de. Şimdi bir yola çıkacağım.
Zaten şu anda görüyorsunuz ama anlatmadığım için büyük ihtimalle haberiniz yok. Dashboard'da da şöyle bir seçenek mevcut. Bakın 08:54. Yani benim ne zaman uyumam gerektiğini gösteren bir özellik. 08:53 oldu. 11:08 oyunun normal saati. Bütün tırlarda neredeyse oyunun normal saatini görebiliyorsunuz. Ama bu seçenekleri göremiyorsunuz. Burada da 19:22 yazıyor. Bu da şu varış saatimizi hesaplıyor arkadaşlar. 19:22'de teslim etmem gerektiğini gösteriyor. Böyle bir özellik mevcut bu tırda. Bunu çok güzel ince düşünmüş SCS ve buraya eklemiş. 08:52 benim uyumam gereken saat. Yani şoförümün yorgun olacağı ve uyuyacağım saat. 19:20 dorseyi teslim etmem gereken en geç saat 11:10 yazan da oyunun şu anki mevcut saati. DAF'ta da böyle bir özellik mevcuttu. Gelelim bir diğer özelliğe. Bu özelliği de büyük ihtimalle biliyorsunuzdur ama yine ben bahsetmek istiyorum. Buradan herhangi bir tırı seçip sür diyorsunuz. Tır direkt vites boşta geliyor. Çalıştıralım. Tır geri geri kaymaya başlıyor. Arkaya doğru bu şekilde gidiyor. Vites boşta geliyor. Herhangi bir fren tutmuyor. Başka bir tır alayım. Başka bir tır aldım. Gördüğünüz gibi. Bakın motoru çalıştırmadım henüz daha. Herhangi bir kayma yok. Vites boşta. Motoru bir çalıştıralım. Bakın motoru çalıştırdığınızda araç kendi kendine arkaya kaymaya başlıyor. Çünkü direkt vites boşta ve el freni çekik olmadan geliyor. Bunun da güzel bir ayarı var. TruckersMP'de çünkü başınıza bir olay gelebilir. Hani uzaklaşabilirsiniz. O sırada tırınızı değiştirmiş olursunuz. Bilgisayar başından kalkarsanız bir gelmişsiniz yolun ortasında duruyor tırınız. Bunun da bir çözümü var. Direkt el freni çekik halde geliyor. ESC'ye basıyorsunuz. Seçenekler. Oynanış bölümüne giriyorsunuz. Aşağıya iniyorsunuz şu şekilde. El freni otomatik çekme seçeneği mevcut. Bu seçeneği işaretledikten sonra garaja gidiyorum. Herhangi bir tırı buradan seçtim rastgele. Göreceksiniz. Direkt el freni çekik halde geliyor. Bakın çalıştırıyorum. Bakın park freni çekik, görüyor musunuz? İndiriyorum. Şu anda indirdim. Tır kendi kendine gitmeye başlıyor. Bunun da böyle bir güzelliği var. Bu seçeneği açmanızı tavsiye ederim. Bu özelliği de biliyor olabilirsiniz ama bilmeyenler de çoktur diye tahmin ediyorum. Şöyle bir olay var bu özelliğinde. Normalde bu şekilde gittiğinizde yoğun bir trafik var sayalım önümüzde. Sürekli frene basıyorsunuz. Bas çek, bas çek, bas çek, bas çek yaptığınızda belli bir yerden sonra frenlerimiz bakın uyarı veriyor ve Böyle bir ses çıkartıyor. Bakın. Şu an herhangi bir şeye basmıyorum. Bu şu demek oluyor. Frenlerin havası düştü. Bu sebepten dolayı çok fazla fren yapma ve bu şekilde gaza basarak hava doldur diyor bize. 1 ve 2 seçeneğini görüyorsunuz. Yavaş yavaş doluyorlar. Belli bir konuma kadar gelecekler. Bu şekilde gaza basmaya devam ediyorsunuz. Gaza basıyorsunuz. Bakın belli bir yere kadar hava dolduktan sonra bu ses ve işaret, ikaz sesi ve işaret gidiyor. Rahat rahat sürebiliyorsunuz. Yoğun trafikte böyle bas çek, bas çek, bas çek, bas çek yaptığınızda bakın bu şekilde sıkıntı oluyor. Eğer çok fazla uzun basarsanız bakın şu an tamamen oradaki barı boşalttım. Herhangi bir yeşil işaret yok. Bakın iyice bastım freni. Vitesi takıyorum, gazı veriyorum. Bakın sağ tarafta bir uyarı çıktı. Düşük hava basıncı uyarısı ve tırım herhangi bir şekilde ileri gitmiyor arkadaşlar. Tırımı ileri götüremiyorum. Boşa alıp gaz vermeniz lazım. TruckersMP'de oynuyorsanız dediğim gibi bu bayağı bir sıkıntı olabilir. Yolu kapattığınızdan dolayı ban bile yiyebilirsiniz. Bunun da şöyle bir ayarı var. Hemen göstereyim. Seçeneklere giriyorsunuz. Oynanış bölümüne geliyorsunuz. Aşağıya iniyorsunuz. Havalı fren simülasyonu seçeneği mevcut. Bunu buradan kapatıp sür diyorsunuz. Bakın. Normal bir şekilde sürebiliyorsunuz. Hemen frenler açıldı. Bakın basayım istediğim kadar. Buradaki simülasyon işaret çalışıyor ama frenle ilgili hiçbir şey değişmiyor. Bakın. Ses de çıkmıyor. İkaz sesi de gelmiyor. Normal sürebiliyorsunuz. İstediğiniz kadar bakın freni bu şekilde pompalayabilirsiniz. Hiçbir sorun olmuyor. Normal sürmeye devam ediyorsunuz. Frenler de gayet güzel tutuyor. Bir diğer özelliğimize gelelim. Bu özelliği de büyük ihtimalle bilmiyorsunuz. Çünkü 1.46 ile geldi. Yeni geldi yani. Bunda eğlence modu diye bir özellik getirdiler 1.46'da. Bu sayede artık şuradaki navigasyonu buradaki navigasyondan ayırdılar. Şöyle bir tuşa bastığınızda bunu buradan kapatıp buradan navigasyonu bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Açtığınızda bu şekilde ayarlanabiliyor. Buradaki kapanma olayı değişecek. Buraya mesela mod yapımcıları farklı özellikler getirecekler. Burada başka bir şey göreceğiz. Burada normal navigasyonumuzu görebileceğiz. Bunu ayırmaları bence güzel olmuş. Bu şekilde istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. İsterseniz bunu kapatabiliyorsunuz. İsterseniz buradan bakabiliyorsunuz. İsterseniz bu şekilde ikisini de kullanabiliyorsunuz.
Gelelim bir diğer özelliğe. Bunun videosunu çekmiştim ama hala bilgisi olmayan arkadaşlar mevcut. 1.46 ile geldi bu da. Tahrik mili torku diye bir özellik geldi. Drive shaft torque diye geçiyor. Normalde bakın gaza bastığınızda herhangi bir sarsıntı olmuyor. 1.46'dan önce bu şekildeydi. ESC'ye basıyorsunuz. Seçeneklere, oynanışa giriyorsunuz. Burada biraz aşağıya geliyorsunuz. Tahrik mili torku diyor. Bu seçeneği açtığınızda tırınız titremeye başlıyor. Bakın gazı veriyorum. Bakın görüyor musunuz? Soldan böyle yukarı doğru tır kendini kaldırıyor arkadaşlar. Bu da tahrik mili torku özelliği sayesinde oluyor. Bu özelliği kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çok ufak bir fark var ama anlaşılıyordur diye tahmin ediyorum. Gelelim başka bir özelliğe. ETS'de özellikler tabii ki de bitmiyor. Uzun süredir çok fazla oynadıysanız ETS'yi biliyorsunuzdur. Normalde bu şekilde ilerlediğinizde arkadaki kişi bakın ne kadar yakından takip ediyor. Ama dörtlümü açıyorum. Bakın dörtlümü açtım. Birazcık gaz veriyorum ve arkadaki benle bayağı bir mesafe bıraktı. Herhangi bir şekilde de yaklaşmıyor. Görüyorsunuz o takip mesafesini koruyor. Şimdi dörtlüyü kapatıyorum. Bakın dörtlüyü kapattığım anda gelmeye başlıyor. ETS'nin güzel bir olayı bu şekilde bizleri yine karşılıyor. Dörtlümü açtım. Hafiften ilerliyorum. Bakın. Benle bayağı bir mesafe bıraktı. Dörtlümü kapattım. Dörtlümü kapattığım anda gelmeye devam ediyor. Tekrardan göstermek adına dörtlümü açıyorum. Dörtlümü açtım. Frenledi. Mesafeyi koruyor. Ben biraz ilerleyeyim. O bayağı bir mesafe bırakarak geliyor çünkü. Bakın ben yavaştan ilerliyorum. O iyice mesafe bıraktı. Hafiften geliyor. Ben durayım. Bakın durdum. O da duracak. O mesafeyi koruyor. Dörtlüyü kapattığınız anda size yaklaşmaya başlıyor. Sizlere Euro Truck Simulator 2'de 11 tane büyük ihtimalle bilmediğiniz özellik göstermeye çalıştım. Bu tarz videolar gelsin istiyorsanız videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kaç tane özelliği biliyordunuz? Hangi özelliklerden haberiniz vardı? Hangilerini yeni öğrendiniz? Yorumlarda da yazarsanız çok sevinirim. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.